Herkese merhabalar. Bugün de böyle çok güzel bir pizza tarifiyle geldim. Tam tarif açıklamalar kısmında olacak. Hamurumu güzelce yoğurdum, dinlendirdim. En az 2 saat dinlendirirseniz hamurunuz daha güzel olacaktır. Kıyır kıyır bir hamur olacaktır. Bu şekilde tepsime dizdim. Evde olan malzemelerimi değerlendirdim. Malum pizza fiyatları dışarıda almış başını gidiyorken evde güzelce yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde ketçap, domates salçası, biraz pul biberi güzelce sos haline getirdim. Biraz da sıvı yağ koydum. Kaşar peynirim vardı, yeşil biberim vardı evde. Onları da bu şekilde yerleştirdim. Biraz domates, sucuk, zeytin. Yani evde olan malzemelerinizi nasıl değerlendirmek istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Mısır, mantar çok güzel oluyor gerçekten. Bu şekilde deneyenlere afiyet.